Selamun Aleyküm. Değerli dostlar, kıymetli izleyiciler. İlk önce sapından tutup taşınılabilir ufak yollu bir sessiz jeneratör yapmıştım. Buna da bir tane mini televizyon koymuştum. Ve şuradaki görmüş olduğunuz mini çanak anten ile de dışarıya çıkıldığı zaman da bu televizyonu da izleyebiliyorum. Şu anda şu görmüş olduğunuz kablo normal evin televizyonuna bağlı olan çanaklardan geliyor. Bakınız, bu kısımdan da televizyon girişi yaptım. Buraya bir tane akü şarj koruma cihazı bağladım. Aynı zamanda bu akü şarj koruma cihazı üzerinden 2 adet cep telefonu da şarj edebiliyorum. Arkadaşlar, buraya da bir tane jack yaptım. Bakınız, şuraya bir tane jack yaptım. Bu jackla ne oluyor, ne işe yarıyor diye soracak olursanız, buradan 12 volt elektrik alıyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz 12 voltluk lambam bu sessiz jeneratörümden yanıyor arkadaşlar. Televizyonuma gelince bakınız, hemen şuradan düğmesine basıyorum. Pardon, şuradan düğmeyi açmam lazım ki buraya elektrik gelsin. Yo, pardon. Bundan da 220 volt çıkış alıyorum arkadaşlar ayrıca. Değerli dostlar. Şuraya basılı tutalım. Niye çalışmadı? İnanın unutmuşum arkadaşlar. Bunu ben buraya açınca mı geliyordu? Yine bir bakayım da yanlışlık olmasın. Doğru ya. Bunun receiver'ı 220 voltla çalıştığı için bunu açtığımda arkadaşlar şimdi çalışacaktır. Evet. Oraya bağlıymış. Unutmuşum. Değerli dostlar, bakınız televizyonumuz açılacak. Supermax marka mini receiver'la çalışıyor arkadaşlar. Bak, ATV. Şurada elimde kumandası var. Kumandadan da arkadaşlar kanalları değiştirebiliyoruz. Yani büyük televizyonda hangi kanallar çekiyorsa bunda da tüm kanalları aynı şekilde çekiyor değerli dostlar. Bazı kanalları almıyor tabii ki. O da şeyden kaynaklı. Siz söyleyin. Frekans numaralarından kaynaklı arkadaşlar. Şimdi tekrar yukarıya doğru gidiyorum.
Niye böyle yaptı?
Yazık.
Evet.
Mahcup olduğun için daha da
Kanal D.
Zorla sokağa attı beni. Nereye gideyim?
Star.
Kimsem yok. Keşfedin. FlexFit emici merkezi ile şeklini kuru kalır.
Evet arkadaşlar. Show TV.
Yağ aldırma. Mümkün. Bakın.
Bu da yerel televizyonlardan birisi.
İşe yaramamanın ötesinde. İşe yaramamanın ötesinde. Evet bakın.
Ne diyor?
Çok önemli. Ayakların üzeri ince.
100 TV.
Çok büyük bir farkı yok normal.
Kanal 7. Yani bunun gibi arkadaşlar TV8
Hani hayatım. Yeni bölümüyle
görüyorsunuz. Yani dediğim gibi büyük televizyonda hangi kanallar varsa bütün kanalları bundan da izleyebiliyorum. Bu arkadaşlar şu anda içindeki kendi aküsüyle 220 voltu veriyor. Şebekeye bağımlı değil. Şebekede takılı değil. Direkt çatıdaki güneş paneliyle aküleri dolduruyor ve kendi üretmiş olduğu 12 voltluk akülerden almış olduğu DC voltajı içindeki 300 wattlık bir tane mini invertör var. O invertörle çalışıyor arkadaşlar. Bakınız buradan kapattığım zaman da televizyon kapanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da böyle değerli dostlarım. İlk yaptığım televizyonlu taşınabilir tekerleksiz mini jeneratörüm, sessiz jeneratörüm bu arkadaşlar. Hemen bunun akabinde bir tane daha yaptım. Onu da sizlerle paylaşacağım aynı videonun içerisinde. Evet arkadaşlar, bu tekerlekli, önünde sapı mevcut olan, şuradan çektiğimizde kolu uzayan, ya bayağı bir uzuyor da ben çekmek istemiyorum şimdi. Her yere taşınabiliyor rahatlıkla. Bu diğerine bakarak daha detaylı arkadaşlar. Bakınız burada yine televizyon anten kablo girişimiz. Burada MPPT akü şarj koruma cihazımız. Burada bunu da kullandım arkadaşlar. Hem bakınız burada iki adet cep telefonunu buradan şarj edebilme şansımız var. Ayrıca buraya da yaptım arkadaşlar. Bak iki adet de burada yine cep telefonunu şarj edebilme imkanımız var. Bunun haricinde değerli dostlar şuradan 12 volt çıkış aldım. Bakınız şöyle 12 volt çıkışa bunu taktığım zaman da bakınız şöyle etraflıca led lamba yaptım arkadaşlar. Bu led lambaları da hemen şuradaki düğmeye bastığımda bakınız LED lambalarım ve şurada bir tane de yine 12 voltluk ampulüm yanıyor. Değerli dostlar, şunu açtığımda da, şu düğmeyi açtığımda da buradaki iki tane cep telefonumu şarj edebilmek için buraya da aynı şekilde 12 volt elektrik yani DC voltaj almış oluyorum arkadaşlar. Bunun haricinde bakın şurada bir düğme daha var, bir anahtarım daha var. Bunu açtığımda ise değerli dostlar, şu şekilde açtığımda inverter devreye giriyor. Bak, inverterin fanı ilk açıldığında çalışıyor. Değerli dostlar, aynı şekilde bakınız. Hemen şurayı açayım. Bir tane buraya üçlü priz koydum. Buna bastığım zaman da 220 volt elektrik geliyor buraya. Yani şebekeden bağımsız kendi inverterinden çıkan elektriği burada gösteriyor. Değerli dostlar, aynı şekilde burada da yine üçlü prizim var. Bunu da buradan düğmesini açtığım zaman da aynı şekilde buna da 220 volt elektrik geliyor. Değerli dostlar, bu açıkmış. Görmüş olduğunuz gibi burada da şöyle bakıldığı zaman da kırmızı bir lamba yanıyor. Dikkat edecek olursanız. Arkadaşlar, bunun bir tanesi <clears throat> nasıl söyleyeyim? Receiver'ın girişi, bir tanesi de televizyonun girişi arkadaşlar. Buradaki televizyonumuz daha büyük. <clears throat> Bakınız hemen şu yan taraftan düğmesi var. Buradan düğmesini kaldırıyorum. Hemen geliyorum buraya arkadaşlar. Şurada stand by diyor. Stand by düğmesine basıyorum. Hemen TV Off diyor. Bunu da TV Off'a aldığım zaman da arkadaşlar televizyonumuz açılıyor. Bunun da yine aynı şekilde bir önceki gösterdiğim televizyon gibi kumandası mevcut. Bu kumandayla bütün kanalları kumanda edebiliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açılacak şimdi inşallah. Beklemedeyim. Bazen fişi gevşiyor arkadaşlar. Şuradaki fişlerden kaynaklı olabiliyor. Buna da bakayım. Evet. Televizyon şu anda çalışmadı. Niye çalışmadı? Şuna bir daha basalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi TV Av bölümüne girince arkadaşlar Kanal 7'miz açıldı. Hemen buradan yine kanalları aşağı yukarı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Beyaz TV,
Kısa programa geç.
Show TV,
Çok güzel kokuyor.
Star TV, Kanal D, ATV.
Eve geldiler, eve çıktı.
Arkadaşlar TRT 1 videomun fazla uzamaması açısından bak yabancı kanallardan da çektiği oluyor ama tabii ki yabancı kanal çanağa bağlı olmadığı için görüntüyü almıyor arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yukarıya doğru çıkalım değerli dostlar. Fox TV, Ülke TV, TRT Haber, A Haber, <clears throat> TV Net, Habertürk,
Devreye girmesin.
Maçta kullanıldılar.
<clears throat>
Ciddi şüpheler.
Semerkant
Bir selam al Dillere destan oldu.
HD olarak alıyor arkadaşlar.
Oluyor mu böyle hiç?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün büyük televizyonların almış olduğu kanalları aynı şekilde bu televizyonumda alıyor değerli dostlarım.
Beraber çekinseydik
Bilginize sunuyorum. Evet. NTV, bu da hep HD kanallar arkadaşlar bunlar. Şu anda tabii ki bazı kanallar çekmiyor arkadaşlar. Yani çekmiyor derken sinyal vermiyor. Yine bu fişlerle oynayalım bakalım. Fişlerden olabilir mi? Normalde çekmesi lazım ama niye çekmediğini ben de anlamadım. Kapatıp yeniden açayım değerli dostlar. Kapattım. Ve tekrar açıyorum. Açtım. Bekliyoruz. Videomun da fazla uzamasını istemiyorum değerli dostlarım. CNN Türk'ü bakalım çekecek mi? Demek ki bunu çekmiyor. Yani bunların frekansları değiştiği için çekmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak şimdi TRT Türk 360. Bunların frekansları değişti arkadaşlar. Bunda frekansları ben değiştirmediğim için ondan çekmiyor bunlar. Haber Global falan filan. Neyse biz gelelim TRT 1'e basalım. 1'e basalım, 1'de ne çıkıyordu ona bakalım. Evet, TRT 1 HD kanal arkadaşlar.
Allah Allah. Ha, arkadaşlar bunda bir de şey var. Onu söylemeyi unuttum. Şu yanı başında bakınız şöyle düğmeye bastığımızda buradan açılıyor. CD ve DVD oynatıcı da var burada arkadaşlar. Ama bu arızalı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yalan olmasın. Aldığımda arızalı geldi arkadaşlar. Bu da böyle. Evet değerli dostlarım. Şimdi standby kapandı. Şu anda açıldı. TV av bekliyoruz. Beklemedeyiz hala. Neyse. Arkadaşlar işte bu taşınabilir sessiz jeneratörüm de böyle değerli dostlarım. Bunu da böyle yapmıştım. Şuradaki 220'yi kapatalım. Şimdi buradan 5'e basalım. 5'e bastık. Kanal. Allah Allah. Niye böyle yaptı anlamadım değerli dostlar. Evet, şurada kapatıp yeniden açalım. Kapatıp yeniden açıyorum. Standby'a bir kez basıyorum. Peşinden TV av TV basıyorum arkadaşlar. Sinyal yok dedi. Niye? Böyle dedi. Ben de bilemedim. Her neyse arkadaşlar. Kanalları görmüştük zaten çalıştığını. Tekrar şöyle çıkalım yukarıya doğru. Beyaz TV. Arkadaşlar zannedersem bir yerden bunun fişi gevşemiş herhalde ki çalışmıyor. Kapatıp yeniden açayım ceryanı. Bir de öyle deneyelim bakalım. Evet. Bastık. Buraya da bastık efendim. Bakalım açılacak mı? Allah Allah. Arkadaşlar hava bir kez daha bastım. Sinyal yok diyor.
Değerli dostlarım, bakınız buradaki hani led lambalardan bahsetmiştim ya başta. Bunu açtığım zaman da etraflıca böyle her iki yanlara kadar led lambam var. Yanıyor arkadaşlar. Bunu gece lambası olarak da kullanma şansım var. Şunu haricen de söndürebiliyorum. Şurada fişi var arkadaşlar. Buradan bunun fişini çıkarttığım zaman diğer led lambalarım yanabiliyor. Ya da bu takılı iken şuradakini çıkarırsam arkadaşlar, bakınız sadece buradaki lambam yanıyor. Bu şekilde. Bunu taktığımda bunlar da yanıyor arkadaşlar. Yani buradaki bütün led lambalarımı 12 voltla yakabiliyorum. Bilginize diyorum arkadaşlar. Kapattım. Şimdi şu televizyon benim kafama takıldı. Niye böyle yaptı? Onu bilemedim. Şuradan şimdi gevşedi acaba. Televizyonu tekrar kapatıp yeniden açacağım değerli dostlar sizler için. Hadi bakalım. Bismillah. Kapattım. Yeniden açtım. Ve buradan standby'a bak. Standby basıyorum. Bekliyorum. Sonra buradan ava basıyorum. Av yazıyor burada. Televizyonun açılması lazım bu şekilde. Ama sinyal yok yazdı. Niye? Onu da ben bilemedim arkadaşlar. Şuradan kanalları değiştirelim bakalım. Kaçıncı kanaldayız? Pardon. Şöyle. 2'de ATV varmış. Basalım. <clears throat> Değerli dostlar, buralarda bir gevşeklik mi oldu, ne olduysa anlayamadım. Oh, Allah ya Rabbi. La ilahe illallah. Buna bastık. Buna da bastık diyelim. Yani tekrar basalım buna. Yok, DVD dur. <clears throat> Evet. Şöyle. Avda. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Arkadaşlar videom çok uzadı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu taşınabilir sessiz jeneratörümün de invertörü 1200 watt güçle çalışıyor. 12 volt giriş, 1200 watt çıkış. Yani 1200 watt'a kadar güneş paneli bağlama, 220 volt çıkış. Orayı yanlış konuştum. 1200 watt güneş paneli, 12 volt akü girişi, 220 volt şebeke ceryan çıkışı var arkadaşlar. Yani şebekeden bağımsız kendi elektriğini kendi üretiyor. Televizyonumuzda gördüğünüz gibi çalışmasına devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şu kablosunu oynatırsak ses gelecektir. Burada bir sessizlik oluştu. Dur bakalım.
Ya olabilir mi?
Evet.
Hayır. Oluyor diyebilirsin.
Fişi oynamış arkadaşlar. Televizyonda ondan çalışmıyormuş. Bakınız.
Senin varlık seçimin.
Tekrar kanal değiştirelim.
O zaman
ATV'ye geldik. Görmüş olduğunuz gibi
Kıvamı güzel olmuş.
Kanal D, Star TV. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası bütün kanalları aynen başta göstermiş olduğum mini televizyon ve büyük televizyonlara nasıl gösteriyorsa bunda da aynı şekilde bütün kanalları çekme imkanı, çekme şansı var arkadaşlar.
Evet, sadece siyah rengi. Siyahları oldu. Evet. Evet. Daha güzel olurdu. Değiştirmeyi düşünüyorum ilerleyen dönemlerde. Taşındıktan sonra mı yaptınız? Hayır, burası zaten kayınpederimin kendi eviydi. O mu oturuyordu?
7'ye bastım. 7'de Kanal 7. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.